Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere AliExpress'ten yapmış olduğum e, charmlı saat alışverişimi göstereceğim. Bir sürü charm aldım. E, kendi saatimi kendim tasarlayacağım. Eğer artarsa bileklik de yapabileceğim. Yaklaşık iki haftada geldi. Charmları buraya koymuşlar. Aparat koymuşlar hediye olarak. Bunu ben eklememiştim. Burada da saat var galiba. İlk siparişte yüzde altmış mı yüzde yetmiş öyle bir indirimi vardı ve kargo ücretsizdi. Yani bu saati elli üç liraya aldım ben. Ben aldıktan sonra iki yüz yetmiş lira oldu tekrar. İlk siparişe özel bir şeydi yani bu. Şu şekilde ittiriyorsunuz ve takıyorsunuz. Ee, şurada şu an aparat var. Bunu çıkarınca çalışacak herhalde. Şimdilik dursun. Aldığım charmlara bakalım. Bunu hediye koymuşlar. Şöyle kelebekli. Bir tane şöyle arabalı almışım. Bunu sanki eklememiştim ama bilmiyorum, aradan kaçmış <laughs> olabilir. Ee, böyle bir tane kirazlı aldım. Bir tane kar tanesi aldım. Şöyle bir tane defterli charm aldım. Merak ettiğiniz ne varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplarım, yardımcı olurum. Bu takma aparatı ama gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde böyle kendisi e, esneyebiliyor. Ama bununla da daha iyi olabilir. Tırnaklar acımadan takılabilir. Şöyle leopar desenli bir tane K harfi aldım. Ama bunun sanki boyası biraz kötü. Evet, yani görseldeki gibi gelmedi bu. Böyle değildi, bayağı taşmış. Bilmiyorum, belki bunu satıcıya yazarsam e, yardımcı olurlar. İadesi belki olabilir, bilmiyorum. Şöyle Go Girl yazan bir charm. Rujlu var.
Bu ne? Bunu ben eklemedim sanki. Bilmiyorum. Bu da mı hediye yoksa? Nazar boncuklu. Bir tane kelebekle ekledim. Bir de yıldızlı. Bu şekilde. Şimdi bunları takacağız. Şunu çıkarıp bir bakacağım çalışıyor mu diye. Evet, çalışıyor. Şimdilik dursun. Şimdi bunu bileğime göre yapacağız. Şöyle dört tanesi fazla görünüyor. Buradan çıkarabilirim bunu. Eğer aparatı koymazlarsa, bazılarına hediye olarak koymamışlar. Şöyle bir tel tokayla da yapılabilir. Şöyle tel tokayla göstereyim. Dört tanesini çıkaracaktık. Az önce bir tık dar geldi. Bir tane daha charm ekledim. Böyle daha iyi. Şu an daha iyi oldu. Aslında bir tane çıkarınca daha iyi oluyor ama yani bileğe oturma açısından sadece elden geçerken sıkıntı oluyor. O yüzden şöyle bırakacağım. Artan üç taneyi de bunlarla birleştirip bileklik yapacağım. Ya da isterseniz bunlardan saati de takabilirsiniz. Ama saat sade kalsın ya da bilemiyorum yani. Önce bir yapayım da. Şimdi bilekliği yapalım. Şu nazar boncukluyu çok beğenmiştim. Yanına şu kelebek çok yakışacak. Sonra şu Go Girl yazısı. Çok tatlı. Şu K harfi üzdü beni ya. Bunu koymayacağım. Bunu satıcıyla iletişime geçeceğim. Ya aslında çok belli olmaz ama hani K'ye de benziyor mu? Benziyor mu? Benziyor aslında ama dursun bir. <laughs> Şu leopardıyı koyacağım. Şu hediye mi ben mi aldım yoksa deseni mi bozuk geldi? Bunu anlayamadım. Bakacağım. O da dursun. Şöyle hediye koydukları vardı bir tane. Bu kelebekli. Tatlı aslında, bu koyulur. Şöyle. Şu ruju koyacağım.
Ee, şu yazı gerçekten önemli. Eğer alırsanız buna dikkat edin. Bu çelik olduğunu gösteriyor ve bu yazı varsa kararmayacak. Bunların charmları çelik mi ondan emin değilim. Sadece bileklik de çelik olabilir. Ama düzgün kullanıldığı sürece sorun olacağını düşünmüyorum. Yani yirmi liraya aldığım bijuteri takı bile kararmadı. Nasıl kullandığınıza bağlı biraz. Şu kar tanesi çok hoşuma gitti. Ee, bu sallananların hepsini belki bir bilekliğe takmam. Ya da şöyle aralara koyulabilir. Ya da saate koyulabilir. Bakalım, ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, saat ve bilekliğin son hali bu şekilde. Şıngır şıngır gerçekten çok güzel oldu. Tek tek göstereceğim şimdi. Buradan e, yıldızlıyı sadece saate taktım. Bu şekilde. E, İkisini beraber takmam. Şu an gösteriyorum. Ya da farklı kola takarım. E, şöyle duracak işte. Burada not defteri var. Ruj var. Leopar deseni, araba, kelebek, kar tanesi. E, şu boşlar, şunu da koydum çok göze batmıyor diye. E, şunlar saatten artanlar. Bileklik olması için aralara koydum. E, hediye verdikleri kelebekli. Şöyle kirazlı, nazar boncuklu. Bu şekilde oldu. Merak ettiklerinizi yorumda bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.